Merhaba arkadaşlar. Bursa'da Mümin kardeşimizin iki bin yirmi model Puma Style paket aracındayız. Aracımızın arkadaşlar bize gelme amacı sekiz inç ekranımız mevcut fakat geri görüş kamerası bu araçta yok. Yani Style paketlerde ve S T Line'larda da yok. Geçenlerde hatta S T Line araca bir geri görüş kamerası uygulamıştık. Videosunu paylaşmıştık. Şimdi de Style pakete uyguladık. Onu size göstermek istiyorum şimdi. Mevcuttaki bagaj butonumuzun olduğu yeri şöyle göstereyim. Mevcutta burada bagaj butonumuz vardı. Onu çıkarıyoruz. Ee, universal hareket çizgili ithal bir kamera kullanıyoruz. Yani istersek orijinal kamerada kullanabiliriz tabii ki. Ama maliyetten dolayı e, bu tercih edildi. Bunu uyguladık. S T Line'larda arkadaşlar e, geri görüş tesisatı bagajın içerisinde belli bir yere kadar geliyordu. Fakat Style paketlerde e, bu tesisat bu araçtan çıkmadı. E, fakat hani konsol falan sökülmüyor. E, yine belli bir yere kadar tesisatımız var. Bilginiz olsun. Oradan pinleme yaparaktan e, kablo tesisatımızı geri görüş kameramıza kadar götürüp bağlantısını yapıyoruz ve cihazımızdan aktif hale getirdiğimiz zaman geri görüş kameramız devreye giriyor. E, şimdi şunu size bahsetmek istiyorum. Bizim kullandığımız e, universal ithal kamera ile orijinal geri görüş kamerasının arasında tek fark arkadaşlar hareket çizgilerinin e, universal kamerada aracın arka manevrasına göre, orijinal kamerada ise direksiyona bağlı olarak hareket etmesi. Başka hiçbir farklılığı yok. Onu size söylemek istiyorum. Şimdi hem çizgilerimizi gösterelim hem de geri görüş kameramızın testini yapalım beraber. Gece görüntüsünü de görüyorsunuz şu an. Gördüğünüz gibi çizgilerimiz aracın arka manevrasına göre hareket ediyor. Gayet stabil bir şekilde çalışıyor arkadaşlar. Tekrar çıkarayım. Bir daha takayım geri vitese. Park sensörlerimiz devrede. Hiçbir şey iptal olmuyor. Bilginiz olsun. Çizgimiz tamponu da göstermekte. Yani dediğim gibi orijinal kameradan tek farkı e, hareket çizgilerinin bunda aracın arka manevrasına göre çalışması. Orijinalde direksiyona bağlı olarak çalışıyor. Aracımız arkadaşlar aynı zamanda e, U S B üzerinden video klip oynatmayı da aktif hale getirdik. Şöyle göstermek istiyorum. U S B girişimize flash diskimizi taktık. Flash diskimize geçiyoruz. M P E G dört uzantılı ve A V uzantılı tüm film, video kliplerin hepsini izleyebilirsiniz.
Mesela bu film sonuna gelmişiz. Aynı zamanda arkadaşlar aracımızın kapalı olan birkaç özelliği vardı. Nedir bunlar? İşte kapıların uzadığı yönde otomatik kilitlemesi, alarm sistemi ve aynı zamanda kapı kilitleme, korna geri bildirim. Alarm sistemini şöyle görebilirsiniz. Şimdi kapıların korna ile geri bildirimini, sesini duydunuz. İkinci basmada sesi, korna sesini veriyor. Hatta e, menüden de bunları istersek kapatıp açabiliyoruz. Araç ayarlarına girelim. Alarm sistemi görüldüğü gibi çıkışta sorup sormamasını isterseniz kapatabilirsiniz. Kilitler menüsünde araç hareket edince otomatik kapıların kilitlemesi isterseniz devre dışı bırakabilirsiniz. Korna ile geri bildirimi isterseniz iptal edebilirsiniz. Tamamen sizin kontrolünüzde. Mümin kardeşimize hayırlı olsun. Güzel günlerde kullansın. Yaptırmak isteyen arkadaşlar açıklamalar bölümündeki numaramdan bana ulaşabilirler.